Huzursuz bir aile mi, boşanmış bir aile mi? Hangisine red flag?
Özellikle annelerinin duygularını çocuklar çok yakın hisseder. Bu yüzden de bir evde sürekli kavga varsa, bir evde iletişimde zorlanıyorsa anne baba ya da anne baba artık a aynı yatağı paylaşmıyorsa zaten çocuk bunun farkındadır.
Çok fazla boşanmayı saklayan insan var ya. Neden öyle?
Evet. Burada, eee, çocuklara bu konuda mutlaka açıklama yapmamız gerekiyor ve net olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani çocuğun bundan sonraki hayatında neler olacak ve çocuk bu süreçte nasıl bir yerde yaşayacak? Boşanma zaten bir yas sürecidir. Bu çocuk için de aynı, ebeveyn için de aynı. Hep çocuklar bir yerde anne ve babalarını birleştirmek isterler. Onları bir araya getirmek isterler.
İnsan kendinde ayrılmış bir eş olarak ya da hayatını yeniden kurmaya çalışan bir eş olarak hep böyle bir eksiklik hissediyor.
Hı hı.
Yani sonuçta bir noktada tam değilim yani. Anne ve babası da yaşamıyor.
Çok zor bir soru.
Red flag kalkmadı.
Evet.
Yaşanmışlık olunca böyle soru yapılabiliyor.
Evet.
Herkese merhaba. Demet Işıl'la Red Flag'de bugün tüm boşanmış anne babaların, tüm tek başına çocuğunu büyütmek durumunda kalan annelerin veya babaların hepsinin içini rahatlatacak bir konuğum var. Biliyorsunuz benim Instagram hesabımda hep şu yazar. Ben bir hayat influence ediyorum ve bu hayatın içerisinde isteseniz de istemeseniz de ayrılık da var. Tek başına çocuk büyütmek de var. Yeniden bir hayat kurmak da var. Belki yeniden bir aile olmak da var. Ve bununla alakalı gözleri ışıl ışıl harika bir konuğum var. Uzman psikolog sevgili Yağmur Çelik. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş buldum.
Öncelikle gerçekten çok saygıdeğer ve çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Hatta e, programın öncesinde birazcık sohbet etme fırsatım oldu. E, çünkü bence ben sizin bir e, danışan adayınızım. Belki danışan adayının hayat arkadaşıyım. Belki danışan adayınızın annesiyim.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu Red Flag tüm kadınlar tarafından izlensin diyorum ve programın konseptini biliyorsunuz. Bir tane kırmızı bayrağınızı alıp hemen başlıyoruz. Döndürerek alabilirsiniz. Sevgili uzman psikologumuz ve oyun terapistimiz Yağmur Çelik'le Red Flag başlıyor. Oyun terapisi mi, psikolog desteği mi?
Oyun terapisi.
Aa, evet. Peki kaçla kaç arası oyun terapisi, kaçla kaç arası psikolog desteği?
Hı hı. iki yaş ile on yaş aralığında çocuklarla bütüncül oyun terapileri. Yani burada çocuğun ihtiyacına yönelik oyun terapilerinin belirlenmesi çok önemli.
iki on.
Evet.
Ondan sonra psikolog desteği.
Ondan sonra fa- daha farklı tekniklerle psikolog desteği ilerliyor.
Çocuk kaç yaşından sonra değişmez?
Çocuk çocukların, eee, kişilik gelişimi dediğimiz nokta ergenlik dönemine kadar oluşur.
Mesela bir erkek çocuğumuz var.
Yani Hı hı.
Allah bağışlasın Emir'cim. Bu arada benim oğlum bu programa katılmak çok istiyormuş. Ben ona soru soracakmışım.
Çok güzel.
O, o arada red flag'leri kaldıracakmış.
dokuz yaşında bir oğlum var.
Hı hı.
Bazı yaşadığı e, üzücü ya da yaşadığı normal hayat koşullarından dolayı ya davranışsal bozuklukları var veya değişik davranışları var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bu çocukla ilgili bana Demet Hanım sizin oğlunuz çok duygusal ve duygularını öfkeyle çıkartıyor ve bu değişmez diyeceğiniz yaş aralığı nedir?
Hı hı. Hı hı. Şimdi şöyle ki, özellikle çocuklarda ergenlik dediğimiz, yani, eee, on dört ila on altı yaş aralığına kadar bir çocuğun net kişiliği oluşur.
Hı hı.
Ama buraya kadar çocuğun yaşadığı çevresel faktörler, anne baba, ebeveyn iletişimi gibi birçok faktör çocuğun gelişimini etkiler. Ama artık, eee, ergenlik tamamlandıktan sonra bu çocuktaki değişimler artık değişmez aslında.
Ergenlik tamamlanınca aslında karakter oturuyor.
Evet.
Huzursuz bir aile mi, boşanmış bir aile mi? Hangisine red flag?
Huzursuz bir aile.
Evet, neden?
Çünkü çocuklar anne ve babalarının aslında birebir yaşadıklarını hissediyorlar. Her ne kadar ev içerisinde anne baba bazen yaşadıklarını gizlemeye çalışsa da çocuklar bunu, eee, anne ve babalarının çok yakından hissederler. Özellikle annelerinin duygularını çocuklar çok yakın hisseder. Bu yüzden de bir evde sürekli kavga varsa, bir evde iletişimde zorlanıyorsa anne baba ya da anne baba artık a aynı yatağı paylaşmıyorsa zaten çocuk bunun farkındadır.
Hı hı.
Yani olan sürecin farkındadır çocuk. Dolayısıyla bu şekilde evde, aaa, zorla bu süreci yürütmek hiç sağlıklı değil.
Peki zorla e, bu süreci e, yöneten ve zorla aynı evde olumsuz bir şekilde e, ayrı yataklarda hiçbir arada bulunmayan anne çocuk ilişkisi ileride bir kız çocuğuna ya da bir erkek çocuğuna evliliği için kötü bir örnek olur mu?
Eee, iletişim olarak aslında, eee, evet, çocuk anne babadan öncelikle öğrenir.
Hı hı.
Yani çocuk, eee, evliliği, ilişkileri öncelikle anne modu babasını modelleyerek öğrenir.
Hı hı. Eğer gerçekten bir evin içerisinde anne baba ayrı yataklarda yatıyorsa, işte artık bir karı koca ilişkisi yoksa, bir sadece anne baba ve az iletişimde olan biri varsa o kız çocuğu ya evlilik dediğim böyle bir şey diye algılar mı?
Hı hı. Hayır, sadece bu faktör bunu etkilemez. Tek tek bir şey olarak bunu etkilemez.
Hı.
Bunun tabii ki sebep olduğu farklı şeyler olacak çocuk için ama, eee, sadece bir evde bu yaşanıyor diye, eee, çocuğun evliliği bu şekilde devam etmez.
Peki babasıyla özgürce görüşen bir boşanmış aile çocuğu mu yoksa benim çocuğum babasını hiç tanımasın mı?
Hı hı. Tabii ki babasıyla görüşen, eee, bir aile çocuğu. Yani çocuğun, eee, babasıyla da düzenli olarak görüşmesi gerekiyor. Yani, eee, anne babanın, eee, birbirlerini kötülemesi.
Peki boşanmayı söylemek mi yoksa boşanmayı saklamak mı?
Boşanmayı söylemek tabii ki. Eee, evet, doğru.
Doğrusu boşanmayı söylemek. O zaman boşanmayı saklamaya bir red flag.
Boşanmayı saklamak.
Çok fazla boşanmayı saklayan insan var ya. Neden öyle?
Evet. Burada, eee, çocuklara bu konuda mutlaka açıklama yapmamız gerekiyor ve net olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani çocuğun bundan sonraki hayatında neler olacak ve çocuk bu süreçte nasıl bir yerde yaşayacak? Anne babasıyla ne kadar sıklıkta görüşecek? Bunları net bir şekilde ve güvenli bir alanda çocuğa açıklaması gerekiyor anne babanın birlikte olarak.
Destek alması gereken sizce ebeveyn midir, çocuk mudur?
Eee, bu süreçte her ikisi de destek alabilir. Çünkü boşanma zaten bir yas sürecidir. Bu çocuk için de aynı, ebeveyn için de aynı. Dolayısıyla ebeveynin kendisi için zorlandığı duygular var. Çocuklar da bir yas süreci yaşarlar ve bu yas sürecinin arkasından öfke duygusu çok yüksek olarak ortaya çıkar. Dolayısıyla burada çocuğun da destek alması çok kıymetli.
Çocuklarda yaşanılan en büyük travma nedir? Sizin karşınıza gelen danışanlarınızın arasından, ya Demet Hanım, çocuk e, bir sabah uyanmış ve babası evde yok, bu büyük bir travma.
Hı hı. Hı hı.
Ya da babasını kaybetmiş, bu büyük bir travma. Annesi rahatsızlanmış, bu büyük bir travma. Nedir çocuktaki en büyük travma? Ya da sevgisizlik nedir?
Hı hı. Hı hı.
Hangisidir?
Çocuk için aslında en büyük travma ihmal ve istismardır. Evet. Dolayısıyla, eee, bir çocuğun ihtiyaçlarının, duygusal ihtiyaçlarının karşılanması çok önemlidir. Çocukla, eee, bire bir var olmaları gerekiyor anne ve babaların. Çocuğa bire bir vakit ayırmaları gerekiyor. En önemli nokta bir çocuğun büyüme sürecindeki aslında bu.
Çocukların mutsuz evlilikte kalıp kavga öğrenmesi mi, yoksa çocukların kesinlikle yalnız ebeveynleri görmesi mi?
Çok zor bir soru.
Red flag kalkmadı.
Evet. <chuckles>
Yaşanmışlık olunca böyle soru yapılabiliyor.
Evet, evet, aynen.
<laughs>
Yani çocukların tabii ki yalnız ebeveyn görmeleri, yani hiçbir çocuk anne ve babasının boşanmasından memnun değildir.
Hı hı.
Yani hep çocuklar bir yerde anne ve babalarını birleştirmek isterler. Onları bir araya getirmek isterler. Dolayısıyla, eee, hani, bu çocuk bunu göstermiyor, bu duyguyu göstermiyor, yansıtmıyor diye düşünebiliriz ama aslında çocuk içinde bir yerlerde o duyguyu çok yoğun yaşıyordur.
Peki e, yalnız başına çocuk yetiştiren ebeveynler için e, şunu söyleyebilir misiniz? Yani sizin evlendiğiniz günden beri zaten ayrılacağınız belli.
Hı hı.
Bari bu ayrılığı iki ile dört arası yapın ki çocukta çok travma olmasın.
Hı hı.
Yani çocukta böyle boşanmanın hani yedi yaş sonrasında daha büyük bir travma olur falan gibi böyle bir yaş skalası var mıdır?
Hı hı. Eee, evet, böyle bir yaş skalası var. Aslında çocukta özellikle çocuğun soyut kavramları düşünmesini bekleriz. Yani bir yedi yaşı aslında sağlıklı olarak geçirmesini bekleriz.
Ha, yediden sonra boşanılması daha mı sağlıklıdır?
Daha sağlıklı, evet.
Aa, ben erken boşanılması daha sağlıklı zannediyordum.
Tam ter Çünkü o dönemde çocuk anne babasından, yani sıfır altı yaş o bahsettiğimiz önemli nokta var ya, ben sıfır altı yaş dönemini bir çocuğun pırlanta yılları olarak adlandırıyorum hep.
Ha, ama evde çok büyük bir huzursuzluk var, kavga var.
Hı hı.
Pırlanta yılları bununla ziyan olsun mu?
Tabii ki olmasın.
Tabii ki olmasın.
Evet.
Oyun terapisine götürdüm, düzelir mi? Evdeki huzuru yeni, yani bir kişi, bir annenin ya da bir babanın, ben çocuğumu oyun terapisine götürdüm, bu düzelecek. Evdeki huzursuzluğu yeniden yapılandırmıyoruz ama oyun terapisinden bir mucize bekliyoruz. Hangisine red flag?
Mucize beklemeye herhalde.
Mucize beklemek tabii ki.
<laughs>
Eee, şimdi oyun terapisinde bizler aslında anne babalarla birlikte çalışırız. Yani oyun terapisi sürecinde çocukla çalışıyoruz ama bunun bir bütüncül süreç olması ve anne babayı da sürece dahil etmemiz gerekiyor. Şimdi bizler oyun terapisinde çocuğun yansıttığı olumsuz duygularla çalışırız.
Hı hı.
Dolayısıyla bu duygularla çalışırken aslında evde neler yapılmalı? Bu çocuğa fazla veya eksik gelen neler var? Tüm bunları bir aile zaman zaman okulu da birlikte değerlendirerek süreci yönetiyoruz.
Peki çocuklar oyun terapisine gittiklerinde, örnek veriyorum annesiyle yaşayan bir çocuk sadece annesinin dilinden, babasıyla yaşayan bir çocuk sadece babasının dilinden konuşup bu terapiyi aslında kendine böyle hiç dokunulmaz bir şekilde getirebilir mi?
Çocuklar aslında, eee, duygularını gizleyemezler. Fakat, eee, oyun terapisi sürecinde gizleyemezler. Eee, bunu her zaman oyunla bize yansıtırlar ama burada çocuğun terapistle ilişki kurması çok önemli. Dolayısıyla bu bir süreçtir. Yani hemen ilk görüştüğünde bunu terapiste yansıtamaz çocuk.
Hmm.
Ama, eee, birkaç seans sonra terapistle güvenli ilişkiyi kurduktan sonra çocuk aslında çok rahatlıkla duygularını oyun terapisine getirir.
Yalancı bir anne ve baba mı yoksa hiç anne babanın olmaması mı?
Hiç anne babanın olmaması tabii ki bir çocuk için çok olumsuz. Yani, eee, dolayısıyla evet, yalancı bir anne baba veya kötü şeyler yapan bir anne baba yine de ama anne baba bir çocuk için. Tabii ki bunun da çocuk için olumsuz tarafları var ama bir anne babanın duygusal olarak varlığı var.
Kötü de olsa varlığı var.
Evet.
Online terapi mi yüz yüze mi?
Tabii ki yüz yüze.
Neden?
Neden? Çünkü duygularını aslında özellikle çocuklarda mutlaka yüz yüze.
Hı hı.
Eee, ama ergenlik döneminden sonra yaklaşık yani on iki on üç yaşlardan sonra biz online terapi de yapabiliyoruz rahatlıkla. Ama, eee, bu on iki yaş ve altı çocuklarla birebir duygularını paylaşmadan oyuncaklar aracılığıyla bizler terapi yaptığımız için online olarak bir çocuğun bu terapiye katılmasını bekleyemiyoruz.
Peki Yağmur Hanım, e, buradan şu anda halihazırda boşanma sürecinde olan, boşanmış olan, tek başına çocuğunu yetiştirmiş olan, çocuğuna bakmaya çalışan bütün anneler ve e, ebeveynler için, çocuklar için, çocuğunu seven herkes için bize böyle hiç unutamayacağımız bir cümle söylesenize.
Hı. Hı hı.
Mesela desenize sizin çocuğunuzun sadece sevgiye ihtiyacı var. Atıyorum. Bununla ilgili bizi böyle rahatlatacak. Ondan sonra ne kadar olumsuzluk olursa olsun, çünkü insan kendinde ayrılmış bir eş olarak ya da hayatını yeniden kurmaya çalışan bir eş olarak hep böyle bir eksiklik hissediyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani sonuçta bir noktada tam değilim yani anne ve babası da yaşamıyor diye.
Evet.
Rahatlatacak bir Tüyo istiyorum sizden.
Hı Hı hı. Şimdi öncelikle, eee, evet, çocukların birinci olarak her zaman sevgiye ihtiyacı var ve çocukla birebir vakit geçirmeye ihtiyacı var. Özellikle bu, eee, sıfır yedi yaş döneminde.
Hı hı.
Bir çocuğun en çok ihtiyacı olan şey anne ve babasıyla birebir vakit geçirip oyunlar oynaması.
Hı hı.
Ve bu yıllar bir daha gelmeyecek. Ben bunu hep anne babalara söylüyorum. yedi sekiz yaşlardan sonra siz onun peşinde koşacaksınız ama o size gelmeyecek. Çünkü artık bir okul hayatı olacak, arkadaşları olacak.
Evet.
E, dolayısıyla mümkün olduğunca çocuğunuzla elinizden geldiğince vakit geçirin.
Evet. O zaman vakit geçireceğiz.
Evet. Evet.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Red Flag bence en faydalı programlarından birini çekti.
Kesinlikle.